Merhaba, merhaba. <laughs> Ben de dedim ki böyle bir videoyla daha samimi bir giriş yapayım.
Evet arkadaşlar, bugün ani bir kararla vlog çekme kararı aldım. Kızlarla Bostanlı sahile piknik yapmaya, oturmaya gidiyoruz. Piknik yapmaya değil. Burada Rümeysa var. Bu Rabia.
Merhaba.
Birazdan da Süheyda arabasını alıp gelecek. Biz şu an markete gideceğiz bir şeyler almak için. Böyle bilginiz olsun. Başlıyoruz.
Taşıyacaksın al yani. Kavga etmeyelim şu an.
Rabia şu an taşımamak için kocaman bir şey aldı. Şimdi gidiyoruz. Karpuz mu? Ay şey mi alsak? İçeceği en son alır. Soğuk şeyler en son alınır. Tavuk da mesela.
Çok çok güzel.
Engin bilgilerde bugün.
Alırsan unutmazsın bari.
Çöp toplama.
Pembe al o zaman.
Yani pembe bardak aldık. Tabak da alabiliriz.
Tabak mı alacaktık?
Şu tabaktan.
Mavi tabaklar daha uygun gibi sanki. Bunlar şekilli mi? Evet. Dur, bir tane mi iki tane mi?
Tamam. Erkek rengi ya, mavi almayalım.
Pembesi yok aşkım maalesef.
Nasıl yok? Ama her şeyin pembesi var.
Çatal, kaşık falan istiyor musunuz?
Kaşıklık bir şey yok ki.
Tamam okey. Sordum sadece.
Okey. Hadi gidelim.
Sen mi bana çağır?
Ayıp yani. Böyle. Yok aslında hiç cezbetmedi beni. Güzel bir A101 değilmiş. Ben çekirdek kullanmıyorum.
Sen yeme boş ver bizi.
Şimdi herkese bir tane şey yapacağım. Bu benim. Bu hayır, bu da bu benim. Sarı kırmızı Galatasaray şeysi. Bu Rümeysa olsun. Çok tatlı. Bu Rabia olsun. Çok tatlı bu da. Bu da Süheyda, bizim süper kahramanımız şu an. Hayır, bu Rabia olsun. Bu da Rabia'lıktan. Evet, bu Rabia. Bu Süheyda. Bu Rümeysa. Bu da ben. Bu kadar. Öyle. Burası oha. Ben bu devirdeki karpuzlara inanmıyorum. Tıpkı erkekler gibi. Yani zamansız ve çok kötü. Neyse arkadaşlar, şimdi böyle cips aldık ve annemiz önden gidiyor.
Anne! Anne!
Biz de onun peşinden geziyoruz.
Bir tane su alalım.
Su alıyoruz. 1,5 yeter mi? Buzdolabından mı alsak? Isınır mı?
Var mıdır ki? Tam varsa buzdolabından al.
Bakalım. Tamam.
Ne oldu Rümeysa? Videosu da
Ama hepsini montajlamayı, bütün konuştuklarımızı koymayacağım. Çünkü buraları keseceğim. Oha, bunu net kesmeyeceğim ki.
Kes oğlum.
<laughs> Bana ne?
Niye kesmiyorsun? Sapık mısın sen?
Orayı sansürlerim, saçmalama. Sansürlemeyi falan da öğreniyordum aslında da. İşte sonra öyle. Tuhaf yerlere geldik. Ne alsak ne alsak. Dındır dındır içecek alalım. Oha. Buranın ışığı oha. Çok güzel.
Şimdi dolapta Yok.
Bak.
Ve ne almalıyız içecek?
Ne almalıyız? İçecek hemen gösteriyorum.
Çok seçeneğimiz yok.
Kola aldık. Bence
Ama kola çok küçük. Evet yani.
evet kola 1 litre.
Yine kola alabiliriz. Pepsi alabiliriz buradan.
Bugünlük her şeyi yemek. Okey ben.
Bugün her şey serbest.
Didi mi alsak ya da Lipton? I think.
Şundan mı?
Ha. Süheda Didi kullanıyor mudur? Süheda kola içmiyormuş.
Söyle Didi seviyor sanırım. Evet. İşte o yüzden kola alırsak da ekstra tekrar Didi almak zorundayız yani. İkisini de alabiliriz.
Tam Didi alalım. 2,5 litre.
Didi hangisi Didi?
Şu şeftali.
Didi ne?
Yine benim dediğim olacak tabii ki. Hepinizi çok seviyorum.
Başka bir şey istiyor musunuz?
Didi aldık.
İster misin Rümeysa?
Kanka. Başka bir şeyimiz var mı?
Su almadık. Su almadık.
Su alacağız hemen. Bu kadar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Soğuk yok. Kadın şuradan çıkar. Devam varsa alalım.
Wow, ne kadar. Çok havalı bir A101 oğlum. Bizim A101 çok fakir. Şimdi Süheda bunu gördüğünde bence diyecek ki tabii ki bizim buraların A101 olacak falan. Yani Süheda çok güzel bir insan. Süheda'yı çok seviyorum. Kendi kendime salak salak konuşuyorum da yani buraları dinlersiniz. Umarım atlamayın sakın. Evet arkadaşlar. Biz 20 yaşında aklı başında. O çok güzel oldu. Genç şeyleri Rümeysa şu an Rabia'dan kaçıyor. Çünkü aa burada bir şeyler var. Ya bu salaklar. Neyse. Ya şuraya gelsenize. Gel gel gel. Gel.
Havalı giriş yapayım.
Kanka sakin. <laughs> Sakin. Kanka birazcık geri gider misin? Kanka bence şunu alalım, okey.
Evet.
Onu koy.
Bardak.
Bardak kalsın pembe sana. Soru çekeceğiz ya da pembe alalım.
Evet.
Bir şey olmaz.
Evet abicim, ben ne anlatmaya çalışıyorum anlamıyorsunuz beni.
Bir git öyle şey misin ya? Dön hadi dön.
Kameralara oynama Mihriban.
Dön. Hey, ben montajlayacağım ki bunu ya.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Neyse ya. Hiçbir şey canım çekmiyor. Çok mutsuzum.
A few moments later.
Tatlı. Oğlum tatlı hiç almadık.
Tamam tatlı geri dönüyoruz. Rümeysa gel. Bir şey diyeyim mi?
Tatlı.
Şey yapsam öyle kritik anlar falan yapsam. Şok.
Onu da açarız. Kanka buzdolabı burada ya. Ben öyle tatlıdan bahsetmiştim.
Böyle tatlı mı?
Almayalım mı?
Bilmiyorum, bakalım.
İster misiniz? Ve şey hiç cazip gelmedi ya.
Çok cazip. Ekler alabiliriz.
İyi, hayır güzel olmuyor. Çikolata mı alsak?
Çikolata alalım onun yerine ya.
Neyse tamam ya, evet. Ya da boş ver.
Ya da boş ver.
Emin misin?
Hadi.
Ben karar verebiliyorum işte.
Evet, karar verebiliyorsun. Ben ne desem ona tamam bakalım, tamam bakalım.
Gel bakalım. Çikolata mantıklı bu arada.
O sırada Rümeysa'nın bizim peşimizden gezdiği gariban.
Biz Rümeysa daha tamamcı bu arada.
<laughs> Ya çok güzel Rümeysa. Öyle. Neyse arkadaşlar. Cinsel yönelimi farklı. Yanlış anlamayın. Öyle. Nerede bu?
Değil mi? Hep öyle. Hep istiyorlar.
Evet. Fenerler çok şey istiyor ama olmuyor. Tabii Fenerli. Neyse.
Şöyle Ayben'i alabiliriz.
Ana. What the fuck?
Köylü müsün sen ya?
Uşaktan geliyor bunu diye.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba.
Bir şey diyeyim mi? Yarım saat çekmiyormuşum.
Yemin et.
Evet, yarım saat çekmedim.
Cidden mi?
Rabia'nın hızlı düşmanlıklarını falan çekemedim. Galiba çektim de bir yerde kestim bilmiyorum. Bu kadar bir şey aldık. Onlar 300 küsür tutacaktır. Ben 280 civarı diyorum ama muhtemelen ben yanlış hesapladım.
Nakit mi vereceğiz? Kart. Ben kart geçmek zorundayım çünkü nakitim yok. Evet, iki tane.
Evet. Rabia annemiz ödeyecek. Kendisi burada. Çünkü bugün zengin. Sonradan IBAN'ını atacağız tabii ki arkadaşlar.
O sırada babam attı 2000 lira.
Evet. Ben de burada en önemli iş yapıyorum. Bu anılarımızı kaydet. Şok şok şok. Rezillik gerçekten.
İki frikiklerimi de çekmem lazım.
Kanka şey sahnesini çekmem gerekiyordu. Arabayı Rümeysa'nın süresi.
Çok komik bu arada. Her şey Rümeysa'nın çok komik. 416 lira tuttu.
What?
Senin ben matematiğe
Neden İzmir demokraside olduğumuz belli oldu. Hiç kimse tutturamadı.
özellikle senin.
Türkiye ekonomisi bu arada normal.
Sen matematikte hesaplamaya.
Ben matematiğe baktım suratlarına böyle. Ben ne bileyim o kadar olduklarını. Öyle. Ay. Şifresine bakalım.
Sadece Zeynep'in
Bunu yıllar sonra izleyeceğiz ve 416 tuttuğu için mutlu olacağız. Ne kadar iyiymiş diyeceğiz. Kolay gelsin.
Beni çeker misin şöyle?
Evet annemiz. Tamam tamam tribe girme ya. Neyse gidiyoruz şimdi pizzalarımızı almaya. Bu arada pizza söyledik. Videoya tabii ki bir anda karar verdiğim için.
Arabasıyla nerede kimse arar mısın?
Buralar çok güzel yerlermiş yani. Ne bileyim. Kız bizi orada bekliyor. Yarım saat aradı çıkmadınız mı diye. Şimdi gidiyoruz. Neyse ben normalde hep ben taşıdım ama bugün bilmiyorum. Kolay.
Guys. Tamam. Annem tatilde olduğu için matcha içemiyorum.
Tatilde olduğu için matcha içemiyorum. So sad, so sad. Bu kadar. Neyse birazdan devam edeceğim. Çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi otostop çekeceğiz. Bu poşetlerin garibanlık.
Biraz Rabia otostop çek. Sana dururlar. <laughs> Öyle mi çekiliyor otostop?
Beni getirir misiniz? Bacağımı mı çıkarayım? Ne yapayım?
Evet arkadaşlar durdular bize. Aa, Rabia önden gidiyor. Poşetleri taşıyor. Bir dakika, bir dakika. Kanka sence orayı sar mı? Kapat orayı.
Demiyorum.
Aç.
Kim öne binecek?
Ben.
Ben öne bineceğim.
Yok. <laughs> Eşek. Of.
Pislik ya.
Geç aşkım.
Rümeysa sormadan direkt binmen lazım.
<laughs> Evet Rümeysa. Hadi ben binemedim. Bunu nasıl buna bıraktık?
Dedim kavga çıksın.
Evet arkadaşlar. Neyse. Al şunu bari önüne.
Ver camdan ver.
Top. Neyse biniyoruz şimdi. Özürlü gibi oldu ama neyse.
Aynen biraz.
Ay götüm pizza kokacak bak.
Wow. Bir şey diyeceğim, camın hali.
Araba içinde araba kokusundan gerçekten
Hayır, ucuz bir.
Evet.
Bakayım. Orijinal mi çakma mı?
Ne orijinal?
Aşkım nerede?
Ya drill müzik açar mısınız? Drill müzik.
Hemen. Hem abartma ya.
Kız kız. Hayır. Kız kız diyorum.
Bak
Nilüfer Sabah.
Ne ya?
Miras. Takılıyor.
Ya bildiğimiz bir şey açsana.
Dildas. Oğuz Alper Öktem gibi.
abi çok lan var ya bak, yemin ederim. İlk defa şunu yaşadım.
Ne yaşadın?
Çarpar mı bana?
Kim?
Çarpar vallahi. Ben gidiyorum, dur.
Ananı satayım.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Annem hep der ki bak orada bekleme, tramvay gelir falan, strese girersin.
Tramvay mıydı arkamızdaki? Ben minibüs zannetti.
Evet öttü işte, git dedi.
Şarkıyı niye kapattınız?
Allah'ım ya.
Araba kaza yapmadı sonuçta.
Kapatmadım.
Ben yalnız asla anlamıyorum önümdeki niye gidiyor falan.
Neyse.
İşte böyle olacaksın abi.
Neyse relax olacağım baba. Şarkı açar mısın? Özürlü.
Şarkı.
PP plaka Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Tamam Christmas plan yine de yar kar. Yaşantım businessman sevildiler banka. Sokan betondan adım yazmaz dekonta. Kankam yok TikTok'tan yine sokarım ikondan. Taşımam Maybach'ta canik. Hiç olmadım panik benle gezmedi bodyguard. Teklifler hepsi parodi patla şampanya lobide bende farklıdır ambiyans.
Poz ver diyorum. Gel gel.
Yanımıza gelirse ben söverim kanka.
Okay, international rocking moto. Senin hatunun motor ama tamiri yok Bogota. Okay, diş çökünce harbiden promo. Ben yakarken promo dedi sizin oradan Bogota. Sarsılmaz odada bir evde her
Araba alırım, mahallede kızlara ben havamı tutarım.
Lan geçsene.
Şeyden çeksene özellikle.
Bir çapa atarım, gözlüğümü takar, birden gaza basarım.
Birden gaza basarım.
Yarana ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana
Ya
Kanka bence
katarım.
yandan çekme beni.
Yollar olsa ne yazar söyle yavrum, beni kim
sola gidip şey yapabilirsin. Kanka şu arabanın arkasına takıl git.
Benim gözlüğümü verin bana.
tutar? Ben belalıyım ben.
Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam, tekerim full dönüyor. Ey anam, bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza.
Ya.
Kızlar.
Bir dakika.
Bu ne abi bak sıçmış biri, yemin ederim.
Şuradan yapılıyor.
Çamur.
Şuradan, o taraftan, diğer taraftan, diğer.
Nereden? Bu.
Risultato importante. Sì.
Diğer.
Ya abi simge var bir sürü, yok mu?
Aa. Ama orada farlar var.
Ha, o da olabilir.
Nasıl
Bak şu
Nereden yapılıyor?
göster?
ısıtıyor, onu biliyorum.
Kanka ısıtıyor, suyu ısıtıyor.
Sıkma orada bir yerden. Ya bu arabayı.
İnince ya.
Sileceği.
Niye çalıştırıyorsun?
Bak.
Dalga geçecekler kadın şoför diye. Beytan'la gidelim mi?
Ne yapacağız? Gerek var mı?
Özenir bana herkes. Olmak istiyorsan ben hadi ver peşime. Top bir kaptan kaptan aldım makas abisinin kardeşine.
Biz inşallah geldik zaten.
Bas bas.
Kızlar inşallah yer bulabiliriz.
5 dakika Avlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıda torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar.
Şarkılar bize ait.
Takılamam bak o harbiden yüksekte.
Evet.
Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tek tek. Hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle.
Mod süper her zaman mod pava. Gözlük siyah bembeyaz pada. Çakal kasa BMW kollar dışarıda çıkarmış gibi hava. Bendeki para çok yani mega.
Utanma.
Esmer gacı Jenna Ortega.
Adam nasıl bakıyor var ya.
Patlar şişe şişe bot.
İnip gel gel yapalım.
Tamam. Aa ben düzeltmeyi unuttum, mal mısınız?
Tamam o.
Neyi düzeltmeyi unuttun?
Ne?
Gelirken direksiyonu çevireceğiz ya.
Ben bilmiyorum araba sürmeyi. Konuşayım mı?
Alo. Ha. Park ediyorum.
Critical moments.
Evet sen.
Diyecek.
Kadın arabası. Gel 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 gel.
Diyemez abi. Kim diyor?
Dur. Dur dur.
Çarpacağız çarpacağız.
Hayır bu bizimki kandırıkçı kamera. Babam bilerek öyle almış. Duralım hemen diye. Ben baktım daha şu kadar yer var. Kırmızı ötüyor bu. Bak nasıl güzelleşti ama.
Neyse, öndeki arabada olsa fena olmaz.
Tamamız değil mi artık inebiliriz?
Kaldırma değdik, hissettiniz mi?
Ya bir şey olmaz ya.
Hayır ben hissetmedim.
Ben hissettim ama.
Onu nasıl hissetmiyorsunuz?
Adama ezme de.
Niye ezeyim
Söyleyelim orada
Geçin geçin.
oğlum?
dursunlar, biz onlara göre bak.
Bakışa bak.
Çok güzel koymadık mı?
Şu an bu arada çok iyi oldu.
Evet, gerçekten mükemmel.
Götün de düz.
İniyoruz değil mi
Şurada
Şu an
artık?
babanın güzelliğine
koymadık.
Camını kapat.
bak.
Azıcık geri gelin. Ortalayalım azıcık.
Demesinler kadın fark etmiş.
Ok.
Gerizekalı erkekler.
Tamam. Helal olsun.
Bu kadar.
Tamam.
Aferin.
Bravo.
Evet.
Sen çantanı alacaktın. Arabayı kilitledin mi?
Aldı.
Hep fazla şeyleri bana verdiler.
Bu arada en çok unuttuğum şey arabayı kilitlemek.
Arkadaşlar bütün her şey benim elimde.
Kitlediniz mi?
Biraz çaba
Aa
Saç.
gösterir misiniz?
gözlük kitimi almadım. Dur.
Aa, sorry.
Şimdi biz vlog kazası falan olacak.
Evet ya. Enes Batur olacağım. Neyi unuttunuz?
Elimden öğütlük yapmasın diye sofra bezini aldım.
Aa, kırmızı Pinterest örtüsü.
Evet.
Evet.
Tabii ki de dedim ki olacaksa
Tabii ki denize sıfır bir yer bulduk, tamam. Böyle yerleşiyoruz. Güneş çok güzel batacak birazdan.
Şey kimde? Bu da Süheyda'da, Süheyda yok.
Kalemliğimin içerisinde ruj var. Onlara sürmek için. Şimdi hazırlık yapıyorlar.
böyle şey.
Birazdan Pinterest storyleri çekeceğiz. O yüzden.
Bizim kıçımızdan çok yer.
Öyle. Manzaramız da şöyle. Anasını satayım, çok güzel ya. Beril bu manzarada evlenme teklifi almıştı arkadaşlar. Bu da bir bilgi. Oha, çok güzel yalnız. Okey. Şimdi çekmem lazım.
Daha gün başında.
Evet. Kendi hakkını içtirmekse.
Aa, çerezini unuttuk arabada.
Çerez.
Biz çekirdek aldık.
Çerez mi getirdin?
Var arabada.
Ha, bize çekirdek almıştı.
Birazdan story çekmeye çalışacağız. Şişe.
Şöyle.
Bismillah.
Allah doyursun. Çok güzel.
Allah'ım verdiğin nimetler için çok teşekkür ederim Allah'ım.
Beni çeker misin?
Allah'ım sen kimse açlıkla sınama.
Kanka.
Allah'ım verdiğin nimet.
Gerçekten yani. Allah hep bu güzel manzara eşliğinde
Demeden biraz fotoğraf.
Bir
çok berbat dedikodular yapıldı.
Bir daha çek bize.
Güzel dedikodular
Bizi bir daha çek.
Çekeceğim bir saniye.
yapıldı.
Ha, onu çek.
Evet arkadaşlar, Bostanlı'ya getirdim bu garibanlara yazıklarını görsünler.
Arkadaşlar grup açacağım, tamam mı? Herkes çektiği fotoğrafların hepsini atsın.
Gel şimdi sen beni çek.
Dilenci. Evet. Fotoğraf çekimi yapıldı.
Hayır, boydan çek.
Gerçekten şu an erkeklere karşı nefret ediyorum. Birkaç kişi hariç. O da kendini biliyor. Böyle. Çok güzel.
Aşkım sen kaçtık niye?
Neyse. Bu kadardı.
Aa, pardon da elinizden çıkar da.
Yani 50.000 tane bir şey karar vermeye çalışıyorduk.
Götoş benim aldığım cipsi bıraktırdı, kendisi ekstra koydu yerine.
Çok güzel. Kanka çünkü Çerezan'ın böyle saçma bir şeyini almıştı.
O çok...
Nasıl çift takıyor ki bende?
Bizim eşimiz. Bakma lan.
Yok yok.
Tamam.
Çift değil bu arada, çift değil.
Canım senin de yeni hatırlaman eşin oldu. Gerçekten harika bir bakış.
Ya elime sıçayım ya. Öyle bir şey yok ya.
Bir şey bir şey bir şey bir şey. Ele bak, ele bak. Şuraya bir tane bir şey gelirse güzel olur.
Ayaklarımı tutuyor.
Ay ay. Öyle.
Onu lütfen devirme.
Şu.
Thank you.
Şuraya da geliştireceğiz.
Bizim sıra.
Bardağını verir misin?
Dedim ki
Aynısının bende var onların.
Sedacığım bardağını verir misin?
Köle çalışıyor.
Hatta bana şey dedi, pumalarını giy video çekelim dedi.
Dedim ki doydunuz mu? Doyduk dediler. Sonra ayakkabılarımı götürdüler. Getirdim. Aha çok güzelmiş falan yaptılar.
Al.
Dedim ki hazır mısınız? İkincisini de getireceğim.
Al al al.
Ay bağırma oğlum.
Bir iki alana bir bedava dedin mi?
Hızlı olun.
Dedin mi?
Dedim. Kanka mal mısın? Yalan söylüyorsun.
Böyle oynuyoruz.
Kanka. Devam.
Evet. Okey, legit.
Ceyda internetin var mı?
Çok güzel oluyor.
Kaybettik. Ben bu eli saymıyorum ya.
Senin fotoğrafını sana attığım için mi? Hayır.
Ben bittim
Vallahi
Evde at, tamam
arkadaşlar bu arada.
yok kanka.
mı?
Ay başı
Unutma.
Açtım ben hiç.
ya.
Evde at tamam mı?
Çok bakıyorum.
Sen KYK'da olsan o GSB'ye bağlanmak yerine kendi internetini kullanırsan.
Eksiktir. Senin yurt nasıl? İyi mi?
Neyse arkadaşlar biz bir sürü dedikodu yaptık.
Evet. <laughs>
Şöyle masamız.
Daha atacak.
Aa dur dur Geyik, İzmir Geyik'teydi sanırım.
Rümeysa overthink diyor.
Heh.
Aynen. Burası tenis kort. Çok güzel. Öyle.
Aa 21 saat önce diyor.
Bunlar da koşucular.
Önde götür ablanı. Neyse diğerleri.
Neyse toparlanıyoruz arkadaşlar. Ayakkabımızı giyiyoruz. Böyle.
Al bunları da sakla.
Evet.
Suyu da götürme.
Köleler çalışıyor.
Dur onları, bunları ne yapacağız? O topu kim alacak?
Ben eve götüreceğim.
Ya abi bak böyle
Topu niye getirdiniz ki? Şimdi gidiyoruz. Böyle. Kombinim böyle. Hala tenis oynuyorlar. Önde de Rabialar var. Bum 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 bum. Gözlük saçımdaki aksesuar. Sadece saçımı toplamak için. Öyle. İşte arabamız.
Oha.
Ya ne yapacaksınız?
<laughs> Ulaşım fenayı rahatsız edecek.
Göremiyorum deyince ben de şehri yaktım falan. Ya bu flash niye açıldı hiç?
Arkamda biri var mı? O flash'ı far zannediyorum Mihriban.
Yok arkada.
<laughs> Salak.
Ya
Şeyde olay çıksın diye olay yaratıyor.
Senin flash'ını sikeyim artık.
içerik üreticisi böyle olur arkadaşlar.
Gerçekten çöp kovasının saatine denk geliriz.
Öyle.
Selam girl.
Senin yanında oturan gözetmen muhtemelen sözelciydi. O yüzden verdi bu ehliyeti diye düşünüyorum.
<laughs>
Ay romantizme boğulacağız ya.
Buradan gidiş yok mu? Yok.
Vardır.
Hep ters yöne giriyorum. Neyse gözünüzün... Beni yalnız bıraktılar. İkisi beraber oturuyorlar. Beni burada yalnız bıraktılar. Resmen tek başıma oturuyorum.